<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Niye pıs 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 yapıyorsun? Ha, ha aşkım ne oldu? Gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel bebeğim gel. Gel aşkım gel. Nereye giriyorsun? Nereye gideceksin? Melo? Annem. Annem. Baba. Aşk. Nereye? Aa, aa, aa. Oh. Her yerini öptüm Melo. Her yerini öptüm. Gel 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 gel. Gıdığımın altına gel. Gel gıdığımın altına. Gel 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 gel. Oh çok tatlısın aşkım. Melo. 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 Babacığım. Gel hadi gel buraya gel bak Melo. Melo buraya gel. Buraya gel buraya buraya buraya. Buraya gel. Gel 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 aşkım. Öpeyim. Oh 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 oh. Ay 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 Melo'ya bak ya. Buradan. Buradan. Böyle de seviyoruz. Sonra böyle seviyoruz Melo'yu. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra sonra hı. Çirkin Melo. Püh. Sonra ne yapıyoruz? Nereye gireceğini şaşırıyor. Gel. Gel, gel aşkım, gel, gel Melom, gel. Burama yat. Oh. Oh, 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 oh. Ya, oh, gel, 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 gel Melo. Melo, her şeye gülünmez. Duydun mu? Hah, gel buraya. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel aşkım. Melo. Melo. Gülmek, gülmek mi istiyorsun? Melo. Hafta sonu Fenerbahçe ile maçımız var. Melo. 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 Hafta sonu maçımız var. Allah yardımcımız olsun. <laughs> Mesut, Mesut Özil de geldi. İnşallah üç tane atarız Melo he. <laughs> Gel, gel. Fener maçını tahmin edeyim arkadaşlar. üç tane atacağız. dört olmasın. üç yeter. Tak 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 üç tane. Hayırlı işler herkese yani. Ya iyi oynayan kazansın. O maçta dostluk olmaz, iyi oynayan kazansın. Yani Fener Galatasaray maçında ne zaman dostluk olmuş ki o maçta olacak? O yüzden iyi oynayan kazansın. Nereye Melo? Gelsene. Melo. Hele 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 Antepli gel yanıma, neredesin? Çifte telli çalıyor, kalkın da oynayalım. Hele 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 Antepli. Melo neredesin? Şımarık Melo yazmış birisi. Mesaj geldi. Arkadaşlar Melo ile günümüz böyle geçiyor işte akşamları. Akşam geliyorum işten yorgun argın. Çay içiyorum. Önce yemeğimi yiyorum. Sonra çay içiyorum. Sonra da Melo'yla bir yarım saat, bir saat vakit geçiriyoruz. <laughs> Melo, özledin mi beni aşkım? Oy, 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 tamam, tamam. Fener maçı ne olacak Melo? He? Fener maçında ne yapacağız? Üstümüzden geçmesinler kartal gibi. Oh. Ballı bir kuş. Bu Melo var ya, Melo, Melo, Melo. Ballı, ballı. Ballı aşk.